Herkese merhabalar. Arkadaşımın tavsiyesiyle alıp okuduğum fakat çok beğendiğim, arkadaşımı arayıp teşekkür ettiğim, kendim raflarda görsem alıp okumayacağım bir kitaptan bahsedeceğim. Yaşamak, YUHUA. Umarım Juhua diye okunmuyordur. Umarım gerçekten YUHUA diye okunuyordur. Olursa da affedin. Kitap harika bir Çin edebiyatı. Bayıldım kitaba. Çünkü aslında bir yaşam öyküsünü anlatıyor. Gerçek bir dönemi anlatan bir kitap. Yazar da kitabın yazıldığı bu dönemde yaşamış. Şimdi dönemi anlatacağım size ama önce kısa bir yazarın hayatından bahsedeceğim ki kitabı anlamanız için. YUHUA, umarım Yuhua'sındır. <laughs> bin dokuz yüz altmış yılında Çin'de doğuyor. Diş hekimliği okuyor fakat edebiyata yöneliyor. Yazarın ilk kitabı fakat kitabın yayımlanması yasaklanmış. Filmi çekilmiş, o da yasaklanmış. Fakat film Cannes Film Festivali'nde çok ilgi görmüş. Hatta Amerika'da en çok satan kitaplar listesinde ikinci sıraya geçmiş. Peki bu kitap neden kendi ülkesinde yasaklanmış? Çünkü olayların yaşandığı dönem Çin'de Mao'nun liderlik yaptığı dönem ve sözde Büyük İleri Atılım Projesi'nin ikinci ayağını gerçekleştirdikleri, harekete geçirdikleri dönem. Ve Mao'nun rejimi, halka yaptığı baskı ve halkın çektiği zulümleri anlatıyor kitap. O yüzden kendi ülkesinde filmi de kitabı da yasaklanmış. Bu kitaptan sonra Kanını Satan Adam diye bir ikinci kitap yazmış. Ben o kitabı da alıp okuyacağım. Ve Kanını Satan Adam da doksanlı yılların en etkileyici kitapları listesine girmiş. Hatta YUHUA Çin edebiyatının yaşayan en büyük yazarı, en önemli yazarı seçilmiş. Hatta ilk kez bir Çinli James Joyce ödülünü almış. Kitaba gelince, kitap dramatik bir kitap. Kitabı okurken üzülüyorsunuz, kitabı okurken kahrediyorsunuz. Yani nasıl bir kader bu, Allah'ım hiç mi görmedin gibi böyle bir e, kopuyorsunuz, üzülüyorsunuz. O dönemde Çin halkının yaşadığı yokluğa, çaresizliğe ışık tutan bir roman. Yazar da dediğim gibi kendi çocukluğunu o Mao döneminde yaşamış. Yani döneme çok hakim. Kısaca Mao dönemini de anlatayım bence, bilginiz olsun. Mao bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren yirmi yedi yıl Çin'de liderlik yapmış. beş yıllık bir kalkınma projesi yapmış ve bu proje şöyle. Çin'de hiç kimse kendi başına kendi tarlasını, kendi bahçesini ekip biçmeyecek. Hiç kimse kendisinden bağımsız, devletten bağımsız bir şey üretip para kazanmayacak. Her şey devletin tek elinde olacak. Ve böylelikle binlerce kişiden oluşan dev komünler oluşturuluyor. Herkesi kolektif üretime zorluyorlar. İnsanların hayvanlarını ve tarlalarını ellerinden alıyorlar. İnsanlar kendi tarlalarında, insanlar kendi tarlalarında ekip ürettiği şeyleri alıp elleriyle devlete veriyor. Ve devlet ne kadar uygun görürse, ki uygun görürse eğer, o kadar insanlara geri ürün veriyor. Ama ne kadar uygun görürse, bazen de hiç uygun görmüyor. Devlet ne verirse, o işte o komünlerde tabuldotlar, yemekhanelerde yemekler çıkıyor. Ne verirse onu yemek zorundalar. Kendilerini alabilecek, yemek alabilecek hiçbir paraları yok. Kapkacaklarına kadar her şeyi alıyorlar. Kimse evinde yemek bile pişiremiyor. Hani o yemekhanede ne çıkıyorsa ortak olarak onları yiyorlar. Ama böyle bir yokluk, zulüm, sefalet gerçekten yok. Yani Mao dönemi aslında Çin'de Biraz baktıklarında tarihinde utanç duydukları bir dönem. Bu sisteme karşı da çıkamıyorlar. Çünkü bu sisteme karşı çıkan her kim varsa hemen vatan haini ilan ediliyor ve hemen oracıkta asılıp öldürülüyor maalesef. O sebeple herkes bu sisteme boyun eğmek zorunda kalıyor. Ve bakıyorlar bu sistem bir yerde kilitleniyor ve başarısız oluyor. Böyle olunca diyorlar ki biz size artık yemek vermeyeceğiz. Bizden çıktınız diyorlar halka. E halkın elinde tabak, çanak dahil hiçbir şey yok. Ve tekrar kendilerini içlerinde dönmeye başlayana kadar çok büyük zorluklar yaşıyorlar. İşte Mao dönemi Çin tarihinde böyle bir dönem. Kitabımıza gelirsek kitabımızın karakteri Fugi aileden çok zengin. Hiç sıkıntı yaşamamış, hiç çalışmamış, hiç yorulmamış. Kötü karakterli. Gerçekten kötü bir insan. Uslanmaz, akıllanmaz, evli. Her gün karısını aldatıyor, karısını dövüyor falan. Yani ailesine de bir hayırsız evlat. Tam bir hayırsız evladın timsali olarak yeryüzünde yaşayan bir insan. Ve kumarbaz, kumar alışkanlığı var ve babası ne derse desin dinlemiyor ve bir gün ailesinin tüm varlığını kumarda kaybediyor. Babası üzüntüden öldükten sonra ve fakirlik günleri başladıktan sonra tabii ki ölene kadar bir pişmanlık yaşıyor Fugi. Fakat ondan sonra başlıyor işte kitap. Yaşadıkları yokluklar, Mao dönemi, talihsizlikler peşlerini bırakmıyor. Bitmiyor yani üzüntüleri. E, kitabı okuyunca siz devamını getireceksiniz. Ben bu kadarını anlatıyorum ama kesinlikle okuyabileceğiniz kitaplar arasında kesinlikle okumanız gerekiyor bence. Hem o dönemi anlamak için hem böyle güzel bir kitabı okumak için. Kitap on üzerinden on. Kesinlikle tavsiye ettiğim kitaplardan birisi. Tanıyın bence bu yazarı ve o dönemi. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.